Ah bir sen eksiktin. Ne işin var burada? Yani yeğenin çıkardığı kriz yetmedi. Bir de seni mi gönderdi buraya?
Zeynep Kader'e bakmamı istediği için geldim. Acil bir durum olmasaydı buraya çağırmazdı zaten. Bana bak kadın. Yuvanda kocanla ne yaşıyorsun bilemem. Allah büyüktür. Sabrını da verir, çaresini de. Ama benim çocuklarıma bulaşma.
Efendim? Ne? Karakolda mı? Ne oldu ki?
Kader, bak sana taze taze portakal suyu sıktım. Afiyet, bal, şifa olsun sana. Ah, o zaman hadi resim yap bana. Ha? Zeynep dedi ki, anne biliyor musun Kader ne kadar güzel resim yapıyor dedi. Hadi yap göreyim ben de.
Ben sadece mutlu olduğum zaman resim yapabiliyorum. Şu an canım istemiyor. Annem bir daha dönmeyecek mi?
Zeynep gelsin. O bilir.
Sen hiç Zeynep ablamı bırakıp gittin mi?
Bıraktım tabii. Bir keresinde köye gitmiştim. Benim annem hastaydı. O zaman epeyce bir orada kalmıştım.
Sonra geri döndün ama değil mi?
Döndüm.
Belki benim annem de geri döner.
Şu çocuğa yaptığının bin mislini gör inşallah kadın. Ay yeter. Ay yeter kadar. Ben otur otur sıkıldım. Ne yapıyorlar insanlar bu evde sıkılınca?
Ee, Cansu abladan kahve istiyorlar. Başka film izliyorlar. Bir de Cansu abladan çay istiyorlar.
Ay yok. Ay yok, ben öyle oturamam zenginler gibi. Ben öyle oturamam zenginler gibi. Ha bacı neydi adın?
Cansu.
Cansu. Oklava versene, oklava.
Oklava yok ki bizde.
Nasıl yok? Aa, oklava olmayan ev mi olurmuş Kader? Ne yapacağız?
Merdane getireyim ben size.
Olur. Getir merdane getir çünkü biz Kader'le börek yapacağız.
Börek mi?
Börek tabii ya Kıvırcığım. Sen de bana yardım edeceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Un getirsen. Un getir.
Tamam.
Ha, içi için ben maydanoz gördüm. Peynir de ver bize.
Getiriyorum.
Elek var mı elek?
Hemen bakıyorum.
Bak bakalım, bakalım zengin evinde elek var mı? Ah. Alo Zeynep.
Alo anne. Kader nasıl?
Nasıl olsun? Hiçbir şey yemiyor. Dalıp dalıp gidiyor çocuk. Böyle oyalansın diye börek yaptık, hamur açtık ama işte.
Kıyamam ben ona ya.
Zeynep ablam mı?
Evet kuzum. Zeynep ablan seni çok merak etmiş. Seninle konuşmak istiyor. İster misin? Al bakalım. Hı.
Zeynep abla?
Ablacığım, ablacığım ne yapıyorsun?
Sen geri geleceksin değil mi? Sen de beni annem gibi bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Döneceğim. Döneceğim ablacığım. Benim şimdi birkaç işim var. Onları halledeceğim. Sonra hemen döneceğim akşam. Tamam mı? Ben sana hep dönerim. Söz veriyorum sana. Ama sen de yemeğini yiyeceksin. Yemeğini yiyip büyüyeceksin. Geldiğimde boyun uzamış mı ölçeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz ablacığım.